Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın baby cotton ipiyle hazırladığım çok güzel bir kare motif yapımı tarif edeceğim. Bu motifi isterseniz böyle büyük tek parça olarak hazırlayabilirsiniz. Tek renk olarak hazırlayıp büyük bir battaniye ya da kırlent yapabilirsiniz. Ya da her sırada renk değiştirebilirsiniz. 2-3 sırada bir renk değiştirebilirsiniz. Rengarenk olarak hazırlayabilirsiniz. Ya da farklı boyutlarda hazırlayıp örneğin 5 sıra 5 sıra şeklinde hazırlayıp motifleri birleştirerek de güzel bir proje elde edebilirsiniz. Yine bu bütün motifin örümünü sizlerle paylaşıyor olacağım. Motif birleştirmesini de nasıl yapıyoruz? Bunu da yine video içerisinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın çok güzel bir örnek. O kadar tatlı ki hemen şöyle diğer tarafını da sizlere göstermek istiyorum. Arkası da çok güzel duruyor. Bakar mısınız? Önü kadar arkası da gerçekten çok güzel. Dediğim gibi bütün aşamasını adım adım sizlerle paylaştım. Bu motifi de yine birçok yerde kullanabiliriz. Giysi çalışmalarında, battaniye, kırlent yapımında, yelek, hırka, ceket, atkı, şal yapımında kullanabiliriz. Umarım siz de keyifle denersiniz, beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Detaylı tarifimize geçmeden önce de sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim.
Motifimizi sizlere tarif etmek için spagetti yarnın baby cotton ipliğini kullanacağım. İpimin dokusu yakından bu şekilde kullanacağım. Tığ numaram da 3,5 milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak sihirli halkayla başlangıç yapıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bakın sihirli halkamızı bu şekilde oluşturduk. Sihirli halkayı oluştururken bir tane zinciri çekiyoruz. Şimdi bu bir zinciri 2, 3'e tamamlıyoruz. Tığımızın başına dolayarak halka içerisine batıp ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan hazırlıyoruz. Tekrar tığımızın başına dolayarak halka içerisine batıp bir tane daha ikili trabzan örüyoruz. 3 tane ikili trabzanımızı bakın zincirle beraber elde etmiş olduk. 1, 2, 3. Şimdi köşe için 2 zincirimiz var. Tığımızın başına dolayarak halka içerisine gelip tekrar 3 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2 ve 3. Köşe için 2 zincir doluyoruz. Halka içerisine gelip tekrar 3 tane trabzan grubunu örüyoruz. 2, ve 3. 2 zincir doluyoruz. Bakın tekrar 3 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2 ve 3. Toplamda 4 tane grubumuz olacak. Trabzanlı grubumuz 1, 2, 3, 4. Şimdi bunu yaptıktan sonra sihirli halkadan kısa kalan ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek bu orta kısmı kapatıyoruz. Köşe bitişi de yaparken bakın 3 tane 2 zincirlik boşluğumuz var. Dördüncüyü elde ederken burada önemli bir püf nokta var. Bir tane zinciri çekip tığımızın başına doluyoruz ve baştaki 1, 2, 3. zincirin içerisine batıyoruz. Kısa ipi de gizleyerek örmek istediğim için tığımın üzerine alıyorum. Bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. Üçünü tek seferde toplayarak bir zincir ve tekli trabzanla köşedeki iki zincirlik boşluğu bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Tam bir kare oluşturmuş olduk. Şimdi 1, 2, 3 zincirle yukarı çıkacağız. Her bitiş ve başlangıç bu şekilde olacak. 3 zincirle yukarı çıkıp tığımızın başına doladıktan sonra tekli trabzanla oluşturduğumuz iki zincirlik boşluğa gelip iki tane ikili trabzan örüyoruz. Baştaki zincirle beraber 3 tane trabzan grubunu elde etmiş oluyoruz. Bakın 1, 2, 3. Şimdi bu noktada bakın şuradaki zinciri bir trabzan kabul etmiştik. Buna dokunmuyoruz. Ortada duran ikinci trabzana bakın tığımızın başına dolamadan ikinci trabzanın tepesine direkt batıyoruz. Kısa ip de yine tığ üzerinde. Bu noktadan ilmek alıp çıkardık. 2 ilmek var, doluyoruz. Sık iğne. Bakın sık iğne ördük. Doluyoruz. 2 zincirlik boşluğa gelip yine kısa ipi gizlemeye devam ediyorum. 2 zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane trabzan grubunu ördüm. Köşe için 2 zinciri çekiyorduk. Hep bu köşelerde 2 zincir devam edecek. 2 zincirden sonra doluyoruz. Aynı 2 zincirlik boşluğa gelip 3 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2 ve 3. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. 3 tane trabzandan sonra bakın yine karşımıza 1, 2, 3, 3 tane trabzan çıkıyor. İlkine değil ikinci trabzanın tepe boşluğuna batıp kısa ipi de gizliyorum. Direkt battım bakın ilmek çıkardım. 2 ilmeğim var, doluyorum. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğne ile trabzanımı tutturmuş oluyorum. Doladım. Sonra tekrar iki zincirlik boşluğa gelerek yine 3 tane ikili trabzan grubunu örüyorum. Bu sırayı da istiyorum ki birlikte tamamlayalım. 3 tane trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa tekrar 3 tane ikili trabzan noktasını örüyoruz. Kısa ipi de bu noktada yeteri kadar gizledim. Şimdi burada bırakacağım. Bakın 3 tane trabzan ördükten sonra Bir ikinci trabzana batıp direkt sık iğne ile bu noktayı tutturuyoruz. Doladık. 2 zincirlik boşluğa gelip tekrar 3 tane trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Bakın 2 zincirlik battığımız boşluklara hep ikili trabzan çalışıyoruz. İkinci trabzanı da sık iğne doladık. Şimdi başlarken 3 trabzan örmüştük. Bitirirken de kalan 3 tane trabzanı örüp tam köşedeki noktayı elde etmiş olacağız. Geliyoruz bakın ilk başladığımız noktaya, bu kısma 3 tane ikili trabzan örüyoruz. Diğer 4 noktayla tamamen aynı olmuş oldu. Bitiş yaparken de yine bakın aynı işlem. Bir zincir tığımızın başına dolayarak 1 2 3. zincire batıp ilmek çıkardık. Doluyoruz. 3 ilmeği tek seferde topladık. Bakın bu şekilde bitişi ve başlangıcımızı yapmış oluyoruz. Şimdi 1 2 3 zincir çekip yukarı çıktık, doluyoruz. Bakın oluşturduğumuz son boşluğa gelip trabzanlı, tekli trabzanlı boşluğa 2 tane trabzan örüp bu yuvaya 1 2 3 tane trabzan grubunu elde etmiş oluyoruz. Sonra bizi 3 tane trabzan karşılıyor bakın. İlkini zincirli noktaya bırakıp ikinci trabzanın tepesine batıp direkt sık iğne örüyoruz. Şimdi bu noktaya kadar hep ikili trabzanlar ördük. Bundan sonra yapacağımız işlem ara noktalara üçlü trabzan gelecek. Köşelere ise ikili trabzan gelecek. Şimdi bakın buradaki 3 tane trabzanın ikincisine sık iğne ördüm. Hemen beni arada sık iğne karşılıyor. Sonra üçlü trabzan görüyorum. Burada sık iğne ördükten sonra bir trabzan atlayıp buradaki aradaki tek sık iğnenin olduğu noktaya çalışacağız. Doluyoruz. Sık iğnenin tepesine gelerek ilmek çıkarıp bakın 3 ilmeğimiz var. İlkini tek doluyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Doladım. Aynı boşluğa gelip tekrar üçlü trabzan örüyorum. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte doladım. Aynı boşluğa gelip ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Şimdi ortalarda hep böyle üçlü trabzanlar öreceğiz. Sadece köşe artırma noktalarında ikili trabzan çalışacağız. Bunun sebebi böyle düzgün, dengeli bir örgü elde etmek bakın. Çünkü kenarlar çok sivrildiği zaman bu orta kısımlar biraz aşağıda kalıyor. Bunu birazcık kaldırmak amacıyla aslında bunu dengelemek amacıyla şöyle düzgün bir görüntü elde etmek için bu araları üçlü trabzan olarak çalışıyoruz. Şimdi devam edelim. Üçlü trabzan ördük. Yine bizi 3 trabzan karşılıyor. İlkine değil ikincisine direkt batıp sık iğne. Hep bakın 3 trabzan sık iğne, 3 trabzan sık iğne şeklinde örgümüz gidecek. Sık iğneden sonra doluyoruz. 2 zincirlik boşluğa geldik. Hemen bu noktaya 3 tane ikili
Trabzan örüyoruz. Köşe olduğu için iki zincirimizi çekip aynı boşluğa tekrar 3 tane ikili trabzan örüyoruz. İki seferde çıktığımız trabzan. Sonra bakın bir ikinci trabzana batıp sık iğne doluyoruz. Tam ortadaki duran sık iğnenin de tepesine 3 tane üçlü trabzan. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Aynı boşluğa ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzan örüyoruz. Sonra trabzanın bakın 1 2 3 tanesi bizi karşılıyor. İlkini bırakıp ikincisine batıp direkt sık iğne doluyorum. İki zincirlik boşluğa da tekrar bu köşede yapmış olduğum gibi bakın 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan öreceğim. Köşeleri dediğim gibi ikili trabzanla tamamlıyoruz. Şimdi burada tarif etmiş olduğumuz gibi sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladık. Son noktaya tekrar gelip 3 tane trabzanımızı ördük. Alt sıralarda olduğu gibi bir zincir çekip 3. zincire batıp ilmek çıkarıp tekli trabzanla sıramızı bitiriyoruz. Sonra 1, 2, 3 zincir çekip tığımızın başına dolayarak buradaki boşluğumuza geliyoruz yine. 2 tane trabzan örüyoruz. Baştaki 3 zincirle beraber 3 tane trabzan noktasını elde etmiş oluyoruz. Köşeler hep ikili trabzan, ara noktalar üçlü trabzan. Şimdi geldik, zincire hiç dokunmuyorum. İkinci trabzanın tepesine direkt batıp başına dolamadan sık iğne, sık iğne ile bakın bu noktayı tutturdum. Doluyorum. Sıradaki gelen sık iğne noktasına tepesine batıp üçlü trabzan örüyorum. 3 tane. Birinci üçlü trabzan, İkinci ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Üçüncü üçlü trabzan noktasını örüyorum. Sonra sıradaki gelen bakın 3 tane trabzan noktası var. Bunun ikincisini, ilkini bırakıyorum. İkincisine direkt batıp sık iğne. Sık iğneden sonra tekrar beni sık iğne karşılıyor. Hemen bu sık iğneye de tekrar 3 tane üçlü trabzan grubunu örüyorum. 2, 3. Şimdi bir ikincisine batıp sık iğne doluyorum. Sık iğneden sonra 2 zincirlik boşluğa gelip tekrar 3 tane ikili trabzan. Köşeler ikili trabzan demiştik. Tekrar 2 zincir, aynı boşluğa gelip tekrar 3 tane ikili trabzan noktasını örüyorum ve hemen trabzanın ikincisine batıp ortadaki trabzana batıp sık iğne, sık iğneden sonra direkt dolayarak sık iğne noktasına 3 tane üçlü trabzan, 1, 2 ve 3. Sonra bir ikincisine sık iğne, hemen gelen sık iğneye 3 tane üçlü trabzan, 2 ve 3.
Sonra ikincisine sık iğne doluyoruz. Sık iğneden sonra 3 zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan. Sonra yine 2 zincir, 3 tane ikili trabzan şeklinde ilerliyoruz. Bakın kare motifimizi bu şekilde hazırlayacağız. Şu aralar sadece üçlü trabzan, köşeler ikili trabzandan oluşuyor. Bakın şöyle arka tarafında göstermek istiyorum. Bu şekilde görünüyor. Bunu isterseniz böyle benim gibi kocaman büyük bir battaniye elde edebilirsiniz. Ben bunu büyütmeyi planlıyorum. Ya da böyle küçük küçük ya da boyutunu ne kadar istiyorsanız. Herkes de santim olarak ölçü değişecektir elden ele. Ne kadar istiyorsanız, kaç sıra istiyorsanız bu şekilde sürekli aynı işlemi yaparak kare motifinizi istediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Sonrasında motifleri bakın şurada hemen küçük bir birleştirme de göstereyim. Klasik, yani bunu sık iğne kaydırmayla da birleştirebilirsiniz. Etamin iğnesiyle de birleştirebilirsiniz. Tamamen trabzanlardan oluştuğu için sadece aralarda sık iğne var. Sık iğnelere dokunmadan trabzanları şöyle tepelerden etamin iğnesiyle birleştirebilirsiniz çok sıkı olmadan. Ya da tığla birleştireceksek eğer, burada bakın motifimizin köşedeki üçlü trabzan grubunu ördük. Burada ne yapıyorduk? Hemen iki zincirimizi çekiyoruz. Kasmasında iki zincir çekiyorum, ilmeği esnetiyorum. Şimdi diğer motifin hemen şöyle iki zincirlik boşluğuna tığımla batıyorum. Herhangi bir köşesine batabilirsiniz. Buradan ilmeğimi geçirdim. İki zincirimi çekiyorum. Tığımın başına doladım. Şimdi bu noktada bağlantı var bakın. Aynı boşluğa gelip iki zincirlik boşluğa bir tane trabzan örüyorum. Birinci trabzanı ördükten sonra ilmeğimi esnetiyorum. Bakın iki zincirlik noktaları bağladık karşılıklı. Şimdi şuradaki kalan 3 tane trabzan noktasını öreceğim. Bunun ilkini ördüm. Şimdi ikincisini örmek için bağlantı yapmam gerekiyor. Bakın sivri tepelerden sık iğne yaptığımız noktalardan bağlantı yapıyoruz bu modelde. Hemen ikinci trabzanın tepesine batıyorum. Bıraktığım ilmeği tığımın ucuna alarak bu noktadan geçirdim. Hiçbir zincir çekmeden tığımın başına doluyorum. Aynı boşluğa gelip kalan iki tane ikili trabzanımı örüyorum ve ilkiyle beraber 3 tane trabzan noktasını elde etmiş oluyorum. Ve şöyle baktığımız zaman bakın trabzanların ikincisinden karşılıklı tepe boşlukları birleşmiş oluyor. Şimdi burada devam ediyorum. 3'e tamamladım trabzanımı. Sıradaki 3 tane trabzanım var. İkincisinin tepesine batıp sık iğnemi örüyorum. Doluyorum. Bakın sık iğne noktasına gelip üçlü trabzan grubunu öreceğiz burada 3 tane. İlkini örüyorum. İlk üçlü trabzanı örüyorum. İlmeği esnetiyorum. Şimdi diğer motifte bakın. Buradaki şu trabzanları karşılıklı ördük. Sık iğneler de yine karşılıklı. Şimdi şuradaki trabzan noktasını örüyorum. İlkini ördüm. Burada da 3 tane trabzan grubunun bakın ilkinin tepesine değil ikincisinin tepesine batıp ilmeği buradan geçiriyorum. Doladım. Tekrar aynı sık iğneye gelerek motife dönüp kalan 2 tane üçlü trabzan noktasında örüyorum. 3 tane üçlü trabzan ördük. İkincisinde bağlantıyı kurmuş olduk. Bakın bağlantı bu şekilde olacak. Çok güzel oluyor. Şimdi geldik bir ikinci trabzana, sık iğne doluyoruz. Sık iğnenin tepesine batıp bir tane üçlü trabzan, ilmeği esnetiyoruz.
Şimdi bakın sık iğneleri karşılıklı örmüş olduk. 3 tane trabzan var. İkincisinin tepesine batıp ilmeği buradan geçiriyoruz. Doladık. Sık iğne boşluğuna gelip bu trabzanı 3'e tamamlıyoruz. Sonra 1, 2, 3 ikinci noktaya batıp sık iğne. Sık iğneden sonra bakın artık köşe noktasına geliyorum. Normalde motifi birleştirirken ne yapacağız? Bakın önemli olan şu kısımda. Zaten iki zincirlik noktalar karşılıklı birleşiyor. Dörtlü motifi de birleştirirken dört tane motifi her zaman çaprazındaki motiflerin iki zincirlik boşluklarına batılır. Çapraz şekilde iki zincirlik boşlukları burada yapmış olduğumuz gibi üçüncü motifi çaprazına, dördüncü motifi de yine çaprazındaki olacak şekilde iki zincirlik noktalardan birleştireceğiz. Önemli olan şu geçişlerde bakın üçlü trabzanların ikinci trabzanlarını karşılıklı denk getirecek şekilde birleştireceğiz. Sık iğne noktası altta kaldığı için bakın bu noktalar böyle açık kalacak. Bu da güzel bir görüntü sağlıyor. Böyle rengarenk birleştirebilirsiniz. Ben bu projeyi sonradan tamamlayacağım. İnşallah nasip olursa onu da ilerleyen günlerde sizlerle de paylaşabilirim. Motifin birleştirmesi de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.